Hazır videomuzun başındayken Kemal Bey, şöyle arkadaşlarımızın like'a basmalarını rica edeceğiz.
Hı. Hayır. Videonun başında like istemek kahpeliktir.
Ortasında mı isteyeceğiz amına koyayım?
<laughs>
Nerede isteyeceğiz bu like'ı biz?
Videonun minimum 3. dakikasını istememiz lazım. O da bir yani insan bir böyle bir elektrik alır, tamam mı? Bir beğenir.
Bir cereyan vurur.
Bir cereyan vurur. <laughs> Veya neydi o şey, uzatma kablosuyla sırtına vurulur babaannenin.
Evet.
Babaannenin telefonundan like atılır. Yani onlar isteğe bağlı.
Tabii hemşerim.
Ama hemen istersek ayıp olur. Ne olmuş şimdi bu? Bonus diyor, 3x diyor.
Bu oyunu hiç çözemedim kral. Aha. 5 olunca tekrardan çarpıyor mu?
Demek ki çarpanı güncelliyor. Oo 15.
15 daha.
Hayırlı işler. Onun üstü. Aa 25 çarpan 6 spin.
25. Şey gibi. Madame Destiny Megaways gibi.
Şimdi paranı. Ne benzer.
Gibi gibi. Diyoruz.
O zaman like atın la kardeş. <laughs>
<laughs> Dayanamayacağım. 3. dakika bekleyemeyeceğim. <laughs> Videoya bir like atmaz mısınız lan kardeş? Sonra bize yörük müsünüz diyorlar.
Arkadaşlar uzadı mı lan?
Yok uzamadı kral, daha sakin ol.
3 tane attı abi.
4 tane. Ne oluyor lan? Kaçta uzatıyor bu oğlum? Nasıl bir ki?
Çarpan güncelleyecek şimdi.
Spinden mi veriyor? Speed'i.
Oo 2x.
Aa lütfettim pezevenk.
Lütfettin çaktığımın week oldu. Şu kanını siktiğime bak hele cüce. Solda öyle de. Aa artı 4 spin.
4'te 4 veriyormuş, tamam.
Çok iyi.
Bu arada ben kimim kral?
Kimsin?
Kimim?
Özgür.
Özgür. Tamam, Özgür kimdir kral?
<laughs> Bak bak.
Özgür kim? Koyayım.
Paramı ver.
Mahallede geçen biri mi?
Paramı ver.
<laughs> Kanalımda reklamını yapıyorsun.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar benim kendime ait bir kanalım var. Kanalımın ismi de Özgür Burada. YouTube'da arama motoruna Özgür Burada yazabilirsiniz ya da YouTube profiline, Kemal'in YouTube profiline gidip şu hazır uzatmayı tekrardan çarpan derken şuradan açayım da size kaç çarpan verdiğini görün.
Profile girdiniz.
Şuradan Telegram'ımı görebilirsiniz arkadaşlar. Benim Telegram adresim. Burada da Kemal'in oynadığı sitelerin linki var. Orada 250 TL'den 2000 TL'ye kadar hoş geldin deneme bonusları veren sitelerin, artı oranı yüksek sitelerin linklerini görebilirsiniz.
Yani artı oranı çok önemli arkadaşlar. Kazanç elde etmek istiyorsanız yani yıllardır aynı üye olduğunuz sitede para kazanamazsınız. Yani bunu siz de farkındasınızdır. İşte siz kumarda böyle kazanıyorsunuz. Bu kazançları millet kazanıyor, biz niye alamıyoruz diyebilirsiniz. Ama bu videoları anana avradını. 42 çarpan var. 42 milyar mı? Yok. Kaç milyar lan? Ha onu çarpıyor, totalini oraya diyor.
1300 lira verdim.
Tamam.
Evet.
75 kuruşa 42 çarpan vuruyor.
Oyunu yeni mi çözdün harbiden?
Oraya hiç dikkat etmemiştim. <laughs> Yani 6 yıldır mesela JoJo'da oynuyorsundur.
<laughs>
JoJo nasıl bir site diye bana sorabilirsin. Ben de 6 yıl önce JoJo'da oynuyordum arkadaşlar. Fakat ve lakin bıraktım. Niye? Çünkü abi aynı siteye yatır. Bugün kazanırsın, yarın kaybettirir.
Yani babanın sitesi değilse değiştir kankam.
Ama portföyünde 6-7 tane, 8-10 tane site olursa ne olur biliyor musun? Bir gün oradan kazanırsın, bir gün oraya gidersin. Sitenin birisi lan bu yeni gelmiş, buna bir max win vereyim kalsın derken sen oradan öbür siteye geçersin. Benim önerim YouTube profilimizde aynen öyle.
Tecrübe ettiğimiz şeyler.
Oynadığım siteler 5-6 ayda bir değişir arkadaşlar. Beni yıllardır takip eden izleyicilerim bilir. Ben hiçbir zaman aynı siteyi insanlara önermedim. 5-6 ayda bir Heylink'imdeki siteler değişir. Orayı takip edebilirsiniz.
Hiç azalmıyor spin.
Ne güzel. <laughs> Oradan dediğim gibi güzel RTP oranları yüksek siteler mevcut. Siz de böyle kazançlara imza atıp Telegram'dan bize gönderebilirsiniz.
Aynen öyle. Yani eğer zabanan kalkıp bahçeden, euro ağacınızdan euro toplamıyorsanız, paranız böyle çok değerliyse, paranıza bir tık saygınız varsa arkadaşlar, her zaman aynı sitede oynamayın demeye getiriyor Kemal, doğru mu?
Doğru.
Hani oynadığınız sitelere tabii ki yorumumuz yok. İstediğiniz yerde oynayabilirsiniz ama burada bir kumarhane, siz kaybettiğinizde para kazanır buralar, dikkat edin.
Ama gidip de Google'dan da saçma sapan sitelere Google'dan, Instagram'dan üye olmayın, dolandırılabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Çırpılırsınız.
Yani geçen gün yayında, geçenlerde yayının bir tanesinde aynı bu açıklamayı yaptım. Adam gitti oradan Rokubet'e 250 lira yatırmış.
Beni dinlerken.
Abi dedi dolandırdılar beni dedi, yayına geldi. Nereden üye oldum dedim, Google'dan. Kardeşim dedim, burada dedim YouTube profilimizde dururken Rokubet'in linki neden dedim gidip dedim şeyden üye oluyorsun.
Şu yanda da, şu yanda da bak şurada.
Nedir onun adı?
Google'dan.
Google'dan. Abi dedi bilemedim. Çocuğum dedim ki benim yüzümden dolandırılmışsın, paranı atıyorum. Fakat dedim bir daha böyle bir şey olursa beni alakadar etmez, dikkat edin. Dolandırıcı çok piyasada arkadaşlar.
Dikkatli olun. Çırpı verirler.
Şapka geldi.
Bu arada şaka maka bir yana oyun 6000x ödeme para ödedi.
Adamın daha spini eksilmedi ya. Oh keyif senin de aşağı yaydın kenara. 100 liralık alımı yaptın amına koyayım.
Bugün pavyona gidilir amına koyayım.
<laughs>
Bugün bir pavyonda bir viski açılır.
Hayırlı işler. 45 çarpan köşede. Spin hiç eksilmiyor. Uzat babam uzat. Herhalde nazar dedik. <laughs> Galiba bir nazar ettik gibi duruyor.
Gözünle yıktın amına koyayım adam.
<laughs> Gözünde yıktı.
<laughs> Repleyi yıktın gözünle amına koyayım.
<laughs>
Nasıl bir göz varmış. <laughs> Adam normalde gönderinde 20.000x almıştı. <laughs>
Senin yüzünden 10.000 aldı. 10.000 x aldı. Oh.
Bu oyunu biz de değerlendirelim ya.
Değerlendirelim. Bu oyunu bir de şu Gates of Hades miydi?
Listeye ekler herhalde.
Aynen öyle. Will Gold, Willow Gold ve Gates of Hades. Değerlendirecek bacım. Yayına gelip de böyle oyun öneriyordu ya biri. Will Gold falan. Muhtemelen o bu parayı kazanan. <laughs>
Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Yani bu parayı kazanmış olmasa kesinlikle bu oyunu önermezdi bu arkadaş.
Allah'ım.
Neydi günahım? Bak 20 bin lira yerine adam.
Bak daha ilk oyundayız amına koyayım. 6 dakikadır bu oyunun maksimini izliyoruz ya.
Yemin et.
<laughs> Yemin ediyorum 6 dakikadır bu oyunun maksimini izliyoruz.
<laughs> Bir dünya muhabbet ettik. Yayının like oldu şu an. Yayının diyorum pardon. Videonun like oldu şu an 150. Herkes ekranı küçülttü, like'a bastı.
150 like mı?
Tabi.
Hadi inşallah.
Lan oğlum yapar mıyız lan arkadaşlar? Her izleyen bir like tuşuna.
Sikeceğim düş peşimden artık.
Her izleyen bir like tuşuna basar mı lan?
<laughs> 10.000 lira.
10.000 temiz.
Kral bu nedir ya? Sabahtan belli 10.000'i görmek için mi yani bu gözler perişan oldu?
Olsun oğlum, adam bir 100 liraya 10.000 lira gayet iyi.
10.000x para kazanmış amına koyayım.
Şunu da bir yaptırmadık ya.
Neyi?
Şu ekran geçişini bir oyun değiştiriliyor, yaptıramadık. Bir daha gir aynı videoya.
Benim
Aynı videoya bir daha gir. Ha, açtım.
bir tane pezevenk bir tane şeyim var kral. Editörüm var, o arkadaş nazla cızla yaptırmaya çalışıyoruz. Ne yapayım?
Bir para vermeyi dene.
Veriyorum.
<laughs> Allah Allah.
Evet. Yapacağı her kapağa ücret ödüyorum yani.
Amına çakarım. Bizim YouTube canlı yayınındaki ekranı da bir değiştirsin. <laughs>
Ne kadar çok şey istiyorsun birader ya.
Bunu niye burada konuşuyorsun?
Video sonrası konuşalım bunları.
<laughs> Tamam, video sonrası konuşalım. Aramızda konuşak. Niye belki şuradan bir tane kapak yapan editör bir arkadaş çıkar. Telegram'dan gelir. Moderatörümüz Nurdan Hanım'a yazar. Abi ben profesyonel kapak tasarlıyorum yazar. Biz de deriz ki kardeşim ücreti mukabilinde bize de bir kapak tasarlar mısın deriz.
Bisiklet kiralıksa.
Bisiklet kiralıksa bir tur binebilir miyim? <laughs> Hesabı yani. Belli olmaz bu işler, nasip kısmet.
Kırmızı gelir mi lan?
Yayında söylesem bir tane adam çıkar aslında.
Söyleyeyim bugün.
Bu da Özgür burada YouTube kanalından Özgür arkadaşlar.
Videonun başında söylemiştik, bir daha söyleyelim.
Canlı yayın neyim yapıyor?
Arkadaşlar Kemal benden reklam ücreti alıyor. Lütfen kanalımı takip eder misiniz? <laughs>
<laughs>
Hani şey olsun bari, verdiğim paranın kıymeti olsun.
Kaç lira veriyorsun? Çabuk söyle.
<laughs> $1000.
1000 dolar. 1000 dolara seni kanalımda misafir etmem. <laughs>
<laughs> Ben beleş geliyorum arkadaşlar videolara böyle. Zorla hani ensemden tutuyor böyle benim yatak odamda onu tutuyor.
Oo!
Beni ensemden tutuyor getiriyor burada video çektiriyor zorla.
40 kuruşa <laughs> 500 çarpan.
<laughs>
<laughs>
Hayırlı olsun bet 1 lira kral.
Yani bet 1 lira ne yapak?
300x para ödemiş amına koyayım.
Ama bir 5-10 bin lirası var mı? Bir müdahale.
Ben 5000x ödeyeceğini düşünüyorum. Tek bir ekranda bakıyor zaten kral. Bir taç açsa tamam o iş. Finish.
Yani ama yani bu kadar spini boş geçmesi de
Sen hiç farmdan max'ını aldın lan dayı.
puluk yani. Ben farmdan max win alamadım da farmdan bir kere 860 bin lira civarı bir para kazandım. 100x attıydı. Ama ekranlar bir patlıyor bir patlıyor. Aklın hayalin durur kudur.
Bitti zaten kral, finish.
Hani bitti ya şimdi 3,5 saat patlar amına koydu. Hani patlamayan o ekranlar şimdi hani yoktan Sweet Bonanza'da şeyleri gelir artık, anladın mı?
Yani Max <laughs> Max Win ödeyecek ya orospu çocuğu.
Erik merik iner şuradan, o da patlar amına koyayım, anladın mı? Hani he. Yan taraftan Sweet'ten hemen dükkandan gider Sweet'ten 8 tane muz alır getir şuraya koyar amına koydum. Hayırlı olsun kankam. Bir sonraki Max'ine geçelim. Hızlı bir şekilde.
Filo tuttu abi 2 2 yola. Aha Gates of Olympus. Kaç x ödediğini göreydim.
6 lira 25 kuruş yani 5 TL betten arkadaşımız farmlarken 5 TL'ye alınmış bir Max Win şimdi.
Farmlarken bonusa tıkılınmış.
Evet. Farmı açılmış yani şey, dolandırıcı butonu açılmış bir şey.
Dolandırıcı butonu açılmış, biraz fazla para verilmiş.
Ay.
Ay çok zoruna gider. Ay.
Şu an var ya yandakini tokatlıyor.
Yani var ya.
Yanında biri varsa acıyorum yani o arkadaşa.
<laughs> Amına kodumun dedesi 100x attı diyor, 50x attı diyor. Alsaydı zengindik diyor. <laughs>
Şimdi işte o şeyler geliyor kral. O modlar şu anda arkadaşa yükleniyor.
Aynen öyle. Yani var ya şu anki duygu değişimini düşünemiyorum.
Şu an evet.
<laughs> Tam ağlayacak gibi olmuşken mutlu oluyorsun.
Hep
Yine şu an ağlayacak gibi, tamam mı? Dizini yumrukluyor falan.
böyle insanlar max oynarken nasıl duygu yaşıyorlar acaba, çok merak etmişimdir her zaman için.
Ben bazen bir kere ekrana dede 100x ile 500x attıydı. Çok kötü olduydum. Deprem oluyor sandım. Az daha binayı terk ediyordum.
<laughs>
<laughs> Sonra bir baktım para kazanıyormuşum. <laughs>
Haberim yok.
Haber gelmiyor yardan.
Çok sessizsin. <laughs>
Ben
Max ödeyecek ya şimdi. Allahsız gibi atar anasını satayım.
seni Allahsızın doğurdu.
Ne diyorsun? Bir tane daha izler miyiz?
Bir tane daha izleriz ya.
Ne olacak anasını satayım? 6 dakika videonun 6 dakikası bir tane videoya ayırırsan bir tane daha Max'ı izlemek zorunda kalırsın yani.
Aynen öyle. Ama temiz almış ya.
Kardeşimizi de tebrik ediyoruz evet.
387 çarpan. Kardeşim.
Şu an 3000x adam almış. Çok bir şey değil.
Helal olsun dayıoğlu.
Ananı sikeyim.
Oo, daha veriyor.
Finish. Finish.
Finish. Çekin fişi. Hastamız <laughs> hastamız öldü.
Patlar şimdi. Sweet'ten şeyleri getirin, sembolleri getirin.
<laughs> Erik, karpuz ne var ne yok indirin.
<laughs> Aynen öyle bak bak. Şu ekranı siksen de yapmaz yani, anladın mı? Tarihi boyunca şu ekranı açmaz amına koydum.
İmkansız. Şu kadar moru nerede açacak? <laughs>
Nerede açacak? Çünkü bitti amına koyayım. Adamın hani son çarları yani.
Ah, 500x daha atıyor. Orospu çocuğu bir diğer alımda yapsana şu 2 500x'i. <laughs>
<laughs>
Adam hani bir de alım daha yapsın.
Hani şu an adam 35 milyar daha para kazanabilirdi.
Yani. <laughs>
Geçen biri gelmiş Kemal Reis, tamam mı? Belli yani ilk defa. Bu arada kardeşimizi tebrik ediyoruz. Anladığım kadarıyla hayatında ilk defa bu oyunlar oynuyor, tamam mı? Bu arkadaş 100 liralık satın alım yapmış ve Gates of Olympus'tan 5000 liralık Max Win almış, tamam mı? Bu arkadaş keyfi oynarken
Ana avrat küfür ediyor değil mi?
yok. Tek spinde vermiş. Hani 15 spin veriyor ya.
He.
İlk spinde direkt Max Win'i koymuş.
<laughs>
Geldi bana isyan ediyor. Abi benim 14 spinimi yediler. Nasıl yapacağız?
Sildiler.
Öyle yapacağım. Abi 14 spinim daha vardı. Bir sürü çarpanım vardı. Nasıl yapacağım abi? 1000 çarpanım vardı. Ne oldu kanka <laughs> diyorum.
<laughs> Abi diyor ilk spinden diyor 500x'i koydu, taşları açtı diyor. Sonra bitti oyun, 14 spinim daha vardı vermediler diyor. Canlı desteğe yazdım. Spin hakkınız olmuş dedi. Abi olamaz böyle bir şey diyor.
Keşke 1000 liralık alsaydın kardeşim diye.
<laughs> Çocuk yemin ederim utanmasa ağlayacaktı yani.
<laughs> Hani o elemanını yoğunu bassaydın kardeşim deseydi diye. <laughs>
Bu nedir kral? Site değiştirmekle alakalı bir şey. Gördün mü?
Tabii.
Siz de alabilirsiniz diyebiliyor muyuz?
Aynen öyle.
Site değiştirerek şansınızı artırabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden oynadığınız siteleri arada bir revize getirin diyebilirim.
Arkadaşlar portföyünüzde yani oynadığınız bir sitede sakın takılı kalmayın.
Ananı sikeyim.
Çünkü bir yerden sonra sizi bataklığa kayba çeker ananı avradını.
Onunu avradını. <laughs> Ne yapıyorsun?
Oha! Çüş!
Çüş, it ol it.
O yüzden ne yapıyoruz?
Oynadığımız siteleri değiştiriyoruz.
Mesela biz Özgür'le 6-7 ayda bir oynadığımız siteleri değiştiririz. YouTube profilimizde de bu vardır.
Şöyle şurada görebilirsiniz.
E-linkimiz.
Daha fazlası bölümünde.
Sürekli bu siteleri değiştirin, revize edin. Biz oradan değiştirdikçe siz de değiştirin. Biz RTP oranları yüksek ve yaşam altyapısı olan siteleri seçmeye çalışıyoruz. Çünkü kazancımız artsın istiyoruz. Azalmasın istiyoruz. Size de tavsiyemizdir. Oynadığınız siteleri değiştirin.
Aynen öyle. Bu videomuzda son maçlı videomuz olsun arkadaşlar. Kanala abone olup videoya bir adet like atmayı. Başa adam atamına koyayım artık ya. Çıldıracağım, at lan. Hay ananı avradım satayım. Başa bir adam atsa bu adam milyoner baba. Selamun aleyküm yani. Canlar, kanalımıza abone olup videomuza bir adet like atmayı unutmayın. Dediğimiz gibi YouTube profilimizden oynamış olduğumuz sitelere ve Telegram adresimize göz atmayı unutmayın canlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere kankalar.